Gördün mü? Evlat ne demek?
Gördüm baba. Görmem mi hiç? Peki sen bir çocuğun büyüyeceğini görememek ne demek? Onu bildin mi? Hiç bilir misin bu duyguyu? Hayat devam edecek. Birileri yeni kitaplar yazacak, okuyamayacaksın. Yeni filmler çekilecek, izleyemeyeceksin. Sevdiğin bir şarkıyı bir daha dinlemek isterken dinleyemeyeceksin. Bunlar kolay. Alışır insan. Ama onu büyürken izleyememek, yanında olamamak, ilk kız arkadaşını göremeyecek olmak. Baba, yüreğim yangın yeri gibi biliyor musun? Gözü arkada kalmak böyle bir şey galiba. Kaç gündür onu itmek istiyorum bana sarılınca. Beni sevmesin diye kaç gündür uğraşıyorum ama yapamıyorum. Onun hayatında yutkunamadığı bir yumru olacağım için de kendimden nefret ediyorum. Ona bir oda ver baba. Bir ev olsun. Ama zaman zaman da çıkıp gidebileceği bir ev. Ona söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Sen söyle ona baba. Ona de ki...
Sadık! Sadık! Evladım! Sadık! Kendine gel. Sakine! Sadık! Oğlum! Sadık! Mı kızım?
Bir saniye hocam. Bir dakika lütfen. Benim buna itirazım var hocam. Bu düzen böyle gitmez arkadaş. Böyle bir saçmalık var mı ya? Dünyanın her yerinde soruyu halk sorar. Cevabını hoca verir ya. Bugün ben gitsem Ümraniye'deki S S K'ya efendim, e, karaciğerimde ufak bir sancımı var hocam desem hocaya. Hoca diyecek ki sen de belki de efendime söyleyeyim siroz başlangıcı var mesela.
Evet ya, haklısın.
Haklıyım tabii lan. Yani bugün sen hocaysan bunlar sana soracak, sen cevaplayacaksın. Hocalık bu demek ya. Doktora gidince şey mi diyor doktor? Karaciğerimde bir problem var. Acaba ne var ya? Acaba ne var gerçekten? Böyle, böyle mi diyor? O da hoca arkadaş. Geçmişin o beyaz tahtanın önüne, saçların ortasını da havaalanı gibi kazımışsın nikelaj. Ondan sonra yaz babam soruyu, genç dimağlar cevaplasın. Yaz babam soruyu, genç dimağlar cevaplasın. Yok ya. Ya bunlar senin kişisel fantazilerini doyurmak zorunda mı lan? Hı? Profesör olmuşsun, hoca olmuşsun ama adam olamamışsın.
Deveye sormuşlar nereye geliyor diye. Nerem doğru demiş.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun sen evladım?
Onu ben de anlamadım hocam da. Yani eğitim sistemi çok yanlış ilerliyor ya. Böyle ezberci zihniyeti hayır ya. Vallahi hayır billahi hayır ya. Bu çocuklar üniversiteye girmek için Ö S S sınavı efendim. Ondan sonra okulu buldun harç yatır efendim. Ondan sonra gel dersin kitabını al, kıyafetin üstünü başına al. Bir kız arkadaşın varsa git iki tane seviş gel. Ondan sonra gel bir derse gir. Hoca sana dayasını soruyor. Dayasın hoca soruyor. Ne ala memleket ya. Ondan sonra da her ay oturursun profesör maaşı az efendim. Profesör maaşı az efendim. Böyle mi böyle böyle adama maaş maaş vermeyeceksin ya. Yanlış mı diyorum? Doğru, Doğru diyorsun abi. Bütün yükü siz yapıyorsunuz ya.
Adın ne senin evladım?
E sen gel Zeynep.
Hocam o benim akrabam, ben onun...
Sen ye. Adım Recep İvedik.
Numaran ne?
Numaram da on. Halı sahada hep on numara giyerim.
E, listede adın
Bu kadar tesadüf olabilir mi?
Olamaz mı? Olabilir.
Olabilir.
<laughs> Hiçbir neden yokken ya da biz bilmezken tepemiz atmış ve konuşmuşuzdur. Onca neden varken ve tam sırası gelmişken hiçbir şey yapmamış ve susmuşuzdur. Aynı anda aynı sessiz geceye doğru İçim sıkılıyor demişizdir. Aynı sabaha uyanırken kim bilir aynı düşü görmüşüzdür. Olamaz mı? Olabilir. Onca yıl sen burada, onca yıl ben burada. Yollarımız hiç kesişmemiş bu Eylül akşamı.
Γαμώ την Παναγία μου, έχεις κόκκινο! Έχεις κόκκινο!
Ding ding, ding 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 ding. Oke. Thank you, man.